Şu anda biz duyuruyu yapıyoruz. Önümüzde sömestr tatiline kadar bir süreç var. Kaç kişinin çıkacağı o zaman belli olacak.
Memur Sen Manisa İl Temsilciliği üyelerine özel yaptığı fırsatlara bir yenisini daha ekledi. Umre ve hac sezonunun yaklaştığı şu günlerde Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Manisa Temsilciliği özel bir şirketle yaptığı anlaşma sonucunda üyelerine özel kaçırılmaz bir indirim fırsatı sağladı. Memur Sen Manisa İl Temsilcisi Mehmet Emin Sofuoğlu yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Türkiye'nin en büyük konfederasyonu ve sendikası olan Memur Sen bir yandan da gerek akademik çalışmalarla üyelerinin bireysel kariyerini düşünüp onlara hizmet verirken bir yandan da sosyal sendikacılık anlayışı gereği üyelerimize çeşitli organizasyon ve faaliyetlerle hizmet sunmaktayız. Bu manada Memur Sen olarak çok değerli üyelerimizi çok özel fırsatlarla, çok özel imkanlarla sadece Memur Sen üyelerine ait olarak ve sadece Memur Sen üyelerine hizmet vermek üzere kutsal topraklara gitmesi için geçen yıl olduğu gibi yine bu yılda Umre ziyareti düzenliyoruz. Bu vesileyle bütün üyelerimizi bu özel fırsatlarla inşallah sömestr tatilinde 14 günlük bir program çerçevesinde inşallah Umre ziyaretimizde götüreceğiz. Buradan kamuoyuna duyuruyoruz. Teşekkür ederim.